Ceylan Ertem, garsonun başından aşağı içki döken Demet Akalın'a tepki gösterdi. Rezillik. Sahne aldığı mekanda getirilen şampanyayı beğenmeyerek garsonun başından aşağı döken Demet Akalın'a tepkiler devam ediyor. Twitter gündemine yerleşen Akalın'a bir tepki de meslektaşı Ceylan Ertem'den geldi. Twitter hesabından Demet Akalın'ın sahnedeki videosunu yayınlayan Ceylan Ertem, "Garson kardeşim işiniz çok zor, çok üzüldüm. Türk halkı bu şarkıcılara para kazandırmaya ve alkış tutmaya devam eder. Biz de daha çok utanırız. Bu arada harika müzisyenler sürünür, rezillik" diyerek tepki gösterdi.